Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte yargımda özgeçler. Kanalımıza abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Hadi geçelim kardeşlerim şimdi oyunumuza.
Modu çözmemiz biraz sıkıntı olacak. Sana vektör ver bakayım bir. Ver kardeşim şunları. Adam geldi benim üzerime düştü. Fazla hızlı gelme ya. Bir bakmışsın ölürsün. İşte böyle düşünüyorum ama. Oynayacağız oynayacağız. Var önümüzdeler. Şu sağ alttaki evlerin oradan ateş ediyorlar herhalde birbirlerine. Oraya doğru yavaştan oynayalım hocam. Görmüş olduk. Sıkıntı yok. Öbürünü de gördüm nerede olduğunu. Bir tık sıkıntı olma gibi ihtimalimiz var mı hocam? Şimdi adam solda. İçeride. Patlaması lazım. Evet. İstediğimiz oldu. Onu orada kanka. Sıkıntı yok. Başka bu tarafta adam var mı gözükmüyor ama. İnşallah görürüz diye düşünüyorum. Bakalım bir. Varsa da yatan yılan eden var mı? Koşturuyordu. Oraya doğru koşturuyorsa adam vardır. Mantıken. Yoksa da adamı gördüm. Adamı gördüm de buradan sağdan oynamam lazım yoksa öldürürler beni. O büyük ihtimal şeyin arkasından dolaşıp gelecek. Sıkıntıya girmeden şuradan şöyle yavaştan sağdan sağdan oynarız. Bak o benim resmen yanım.
Olur olur öyle şey. Olur. Bir dahaki sefer. Şu var ya Scar 4X. Fena bir şey ya. Devasa bir şey hocam. Şunları al. Dur lan. Şuradan. Şunu değil de şunu almak daha mantıklı. Tamam iyiyiz. 7 kill'imiz var. Güzel. Adam çok güzel yere molotof attım ama başaramadık abi. Neyse 2 kill aldık buradan. Güzel. No problem. Daha 21 kişi var. Şuradan lootlarımızı al kanka. Şuradan M4'ümüzü çektik kardeşim. Arkamızda adam gözüktü. Sıkıyor bir şeyler orada ama. Onu ben görmedim. Onu şuradan yukarı çıksam yukarıdan görür müyüm hocam? Ona bakacağım şimdi. Vay, KNT ile atıyor lan. Vurduk da. Sıkıntı yok. Enerjimizi basalım. Bir enerjimizi daha basalım. Tamam orası bitti zaten. Başka adam yok. Şu an arabalar oynarız abi. Adamlar yukarıda herhalde.
Buradan şöyle şuraya oynayacağız baş. Yapacak bir şey yok. Başka nasıl oynayacağım biz zaten? Ah be oğlum ya. Var ya çok güzel oynadım ya. İkisini de vurdum ha orada.
Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte yargımız geçti. Kanalımıza abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Hadi geçelim kardeşlerim şimdi oyunumuza.
Bu MP güzel. Uşak sakin ol ya. Hocam şuradan 6x'imi alayım. Bu tarafa doğru bir oynayayım bakayım. Adam burada lan. Yiğit.
Yiğit diyor lan. O zaman buradan kaldırdı birader. Başka bir yerden kaldıramaz. İmkansız. Onu buradan kaldırdılar da. Öbür mübarekler nerede? Önemli olan o bir de şimdi. Bunlar Grona'da... Ah la Burcu. Nerede Burcu? Lan Kurt Bey, ne haber lan? Hocam şunu basarız. Tamam. Seni burasına sor kardeşim. Böyle yukarı doğru onun için bu taraftan kendimi tercih ettim ama bu taraftan tercih etmese miydim bilmiyorum şu an. Karıştı ortalık şu an. Çünkü adamların nerede olduğunu da bilmiyorum. Ses solukta yok derken gördük ama. İyi. O ne güzel spreydi be kardeşim be. Hocam burada önümüzde adamlar vardı. Ama bu adamlar nerede hocam? Buradan sıkarla sıktı, ben farkındayım. Hayırdır la cellat? Ulan kral ya. Çekeceğim gel hocam şimdi.
Ben de öyle dedim kanka. Onu benim vuracaksın, onu vuracaksın, hemen kaçacaksın gideceksin. Sen ölmeyebilirsin de. Ben seni öldüm. Ya bot ölür herhalde ya. Ben şuradan bir kitimi basayım. Daha alana çok var, sıkıntı yok onun için. Çok fazla dert etmiyorum. Şuradan yani kitimizi bastık. Araç olduğu için çok fazla bir sıkıntıya çekmiyor. Bu nerededir ki bu adam? Buraya oynayacak adam var mı yok mu? Önemli olan o. Oraya oynayacak adam olur mu? Onu vurduk ama. Oraya oynayacak adam var mı yok mu? Buraya oynayacak adam yok herhalde kanka. Buraya oynayacak adam olsa şimdi olurdu. Ay ananı gözümüşsün be. Çıkmıyor çıkmıyor. Sonradan mı çıkıyorsun birader? Sonradan mı türüyor? Adam çıkmıyor çıkmıyor. Sonra bir anda çıkıyor. O tarafta adam yok ezzallah. 15 leşimiz var da. Bu adam nerede? Gördüm.
Demişken de vurmasak olmaz değil mi yani? Sıkıntı yok. Üstümüzde adam yoksa no problem hocam. Burada başka adam var mı yok mu onu görmem lazım ilk önce. Şu tepeden adam sıkarsa ölürüm, o kötü işte. Başka türlü yoksa korkum yok da. Şu tepeden bir yerden adam gelirse problem yaşarız hocam. Bu tarafta adam yok. Bu tarafta aha, adam alana düştü. Bir tane adam alana düştüyse kanka hepsi bir takım alana düşer onların hepsi. Onu kurtaran da olacak falan filan, düşer onların hepsi alana. O adamlar bu tarafa doğru koşsa aslında o adamlar buradan olsa ne güzel olur ha. Var ya, hepsinin kilini çekmiş olurum hocam. Bu adamlar oradan buraya gelmezler. Şöyle bir toparlanalım, biz de ezan okunuyor. Ezan sesi hasret kalanlara gelsin kardeşim. Bunu da yayında paylaşacağım zaten, büyük ihtimal atarım YouTube'a da. Şimdi şurada sağda solda adam gözükmüyor ama 5 kişi var. La ilahe illallah. Şimdi o tarafta adam gözükmüyor. Şöyle köşeden köşeden baksam. Bak sen şuna. Dayı alanda çok güzel yerdeyim biliyor musun? Ben seni vurayım da kardeşim. İşimin sonra kaldığım yerden devam edeyim. Seni vurduk, gerisi kolaylaşır. Ben bu taraftan adam geleceğini çok zannetmiyorum ama şurası geliyor. Oğlum onun var ya çok canını aldım ha. Bildiğin canı yoktur onun. Cidden çok iyi vurdum ha. Ama ölmedi birader. Onun ölmemesi bizim için kötü bir durum şu an.
Alan dışı sadece 1 ve 4 kalmış olabiliriz. Son 4 kalmış çünkü. Kimse kimseye sıkmadığına göre 1 ve 4'üz kanka büyük ihtimalle. %90 1 ve 4 kalmış olabiliriz kanka. Aynen %90 1 ve 4'üz. Kimse kimseye sıkmıyor çünkü. Haydi bakalım. Alanı bana vermezse nane yedik gibi. Alan da bana vermedi. Çok iyisin. Abo. Onu da vuramıyoruz, bunu da vuramıyoruz. Ne yapacağım? Mecbur böyleyiz. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Elimizden gelen var. 1 ve 4 kalmış. Ne kadar sonra. Yapacak bir şey yok. 18 leş güzeldi bence ya. Arkadaşlar videolarımız böyleydi. Kanalımıza abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay baysınız.